bin dokuz yüz seksen yılından beri tarım sektöründe yenilikçi ve öncü adımlar atan Güngör Tarım, doğanın bize sunduğu en güzel hediyelerden biri olan taze kayısıyı kontrollü iyi tarım uygulamasıyla titizlikle üretip toplayarak, seçip paketleyerek bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bahçelerimizden sofralarınıza ulaştırıyor. Her bir kayısı uzman ekibimiz tarafından özenle seçilir ve en yüksek kalite standartlarına uygun olarak işlenir ve paketlenir. Yüzden fazla çalışanıyla kırk sekiz bin beş yüz metrekare açık alan, on bir bin beş yüz metrekare kapalı alan, toplam altmış bin metrekare alana sahip yaş ve kuru meyve işleme ve paketleme tesisinde üretilen yaş, soft, organik, natürel ve kükürtlü kuru kayısı üretimimizin yüzde doksan beşi ihraç edilmektedir. İşletmemiz B R C, I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, I S O yirmi iki bin, I S O kırk beş bin bir, Helal Gıda, Global Gap kalite belgelerine sahip olup sürekli gelişime açık yenilikçi bir anlayışla çalışmaktadır. dört yüz kilowatt G E S kapasitesi sayesinde kendi enerjimizi üretiyor, karbon ayak izini azaltıyor, sürdürülebilir sistem çözümleriyle çevre duyarlılığımızı arttırıyoruz. Soğuk zincir sürecimizi titizlikle takip ederek kayısılarımızı tarladan tüketiciye hijyenik koşullarda en taze ve en doğal haliyle ulaştırıyoruz. Modern tesisimizde Avrupa standartlarına uygun ekipmanlarımız ve uzman kadromuzla kayısılarımızı işleyip paketliyoruz. Kalite kontrollerimizi fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik olarak uluslararası akredite laboratuvarlarda gerçekleştiriyoruz. Güngör Apricosen markasıyla uluslararası pazarlara sunduğumuz yaş kayısılarımız hijyenik koşullarda işlenip paketlenerek Avrupa Birliği ülkelerine ve Uzak Doğu ülkelerine ihraç edilmektedir. Güngör Tarım, doğadan sofranıza güvenli ve en taze lezzetleri sunar.